Evet arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayız ve yanımda Moni var. Merhaba Moni, nasılsın?
Merhaba, merhaba, merhaba. İyiyim Lia, sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür. Nasıl geçiyor? Bu arada arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Moni senin de bayramın mübarek olsun. Umarım iyi geçiyordur bayramınız.
Senin de, senin de, senin de mübarek olsun.
Bayramınızı kutlarım, öperim. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız Lia?
Bugün benim bu aralar en çok oynadığım karakter E M Z. Ben E M Z'ye bayılıyorum. Tamam, şunun tipine bak. Şunun bir asaletine bir bak yani.
Oo, bayağı güçlü bu
Baksana.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim.
arada. Bayağı güçlü.
Bayağı güçlü değil mi? Bayağı güçlü. Bana böyle çok efsane bir karakter gelmedi. Yani mesela sana şey gelmiş ya, çok iyi bir karakter. Neydi sana?
Meg, Meg, Meg.
Ha, Meg. Meg. Bana öyle şeyler gelmedi. Benim şansım olmadığı için bende Edgar var mor olan. E M Z var, bir de B var. B'yi çok oynadım. Edgar'ın Moni fullledi artık. E M Z'ye dedim ki ben fullleyeyim. Bugün bu videoda ben fullleyeyim. Şimdi benim ev...
Oo, fulluyorsun demek.
Evet evet. Benim zaten E M Z'm sekiz seviye. on bir yapmam lazım. Üstünüze takabildiğimi takacağım. Elmasları basacağım. Az önce kostüm almak istiyorum ama o kadar elmasım yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Ama belki elmas yüklerim. Çünkü bu videomuzun sponsoru hesap nokta com nokta tr ve ona çok teşekkür ederim. Şimdi ee, hemen ben şuradan bir yükleyeyim. Bak şimdi bak bir dakika. Şuna bir basayım hatta. Dur bastım bir dakika. Güç puanı gerekiyormuş. Elmas vereceğim. Tamam. Ee, bastım. Evet yükselttim. Tamam. dokuz seviye oldu. Şimdi bir kere daha basacağım. Kaç elmas? Oha Yusuf ya, benim güç puanım yok. Moni ne yapacağım şimdi?
Dükkanda satıyor olabilirler. Bak bir.
Bakayım bir güç puanı satıyorlar mı? Güç puanı, güç puanı. Aha, satıyorlar. Evet evet evet. dört yüz alıyorum hemen.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Aldım tamam. Buradan aldım. Hop yükledim. Şimdi gelelim bakalım.
Yükle, yükle, yükle paraları yükle.
Evet evet evet. Basıyorum. Hazır mısın? Bir kere daha. Oh, bir dakika. Biraz daha almam lazımmış.
Biraz daha elmas mı yoksa güç puanı mı?
Evet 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 evet. evet. Güç puanı, güç puanı, güç puanı alacağım.
Of ya, of ya.
Yapacak bir şey yok. Şimdi bin güç puanı alıyorum ama bak bin güç puanı aldım arkadaşlar. bin güç puanı. Şimdi bununla yükseltebilirim diye düşünüyorum. Geldim hop yükselttim bakalım. Oh, oh on oldu, on bir yapamadım. Yine eksik, yine eksik Moni.
<laughs> Ne kadar eksik, ne kadar?
<laughs> Bu sefer hem gold eksik hem de dokuz yüz küsür eksik. Tamam onu da alacağım. Bekleyin arkadaşlar. Elmasım var. yüz yirmi elmasım var. Hepsini halledeceğiz. Tamam şimdi bana hem sekiz yüz güç gelecek hem de bin gold verecekler hem de istediğin savaşçıya verdi. Tamam tamam bunu alıyorum. Hop aldım. Okey bakalım ne olmuş. sekiz yüz bende olan yetmeyecek galiba yine. Ya yine yetmiyor arkadaş. Neymiş bu be? Bu neymiş bu be?
<laughs> Neymiş ya?
Ama bu sefer bak bu sefer de yetmezse bu sefer elmas yüklemem gerekecek. Aha bir dakika. Ee, galiba artık alamıyorum. <laughs>
Alamıyor musun?
Artık alamıyorum. Bu kadar güç puanı alabiliyorsun dedi bana.
Ee, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Bence böyle oynayalım ya. Bizim elimizde olan bir şey değil ki.
Bir dakika. Evet benim elimde olan bir şey değil. Şimdi şuradan bir bakayım. Buradan bir şey gelmiyor ama bir dakika. Eğer bir oyun oynarsam ve kupa kazanırsam yüz elli güç puanı gelecek. Bu ne diyorsun?
Oo, iyiymiş, yapalım onu.
Ama Ama bir dakika yetmeyebilir yine. Aa, yetebilir yetebilir yetiyor yetiyor, gel gel oyna gel, çabuk oyna gel. Ama bak ama kazanmamız lazım ha.
Hemen geliyorum, tamam.
Bak ona göre. Gel elmas kapmaca oynayalım ya. Umarım kazanırız. Bak umarım kazanırız. Bu elmas kapmaca çok zor. Sen yine hep Edgar oynuyor bu çocuk. Hep Edgar oynuyor arkadaşlar ya.
Ya ne yapayım ya, fullledik o kadar.
E olsun, ben E M Z'yi fullledim de sürekli E M Z mi oynayacağım şimdi?
Oyna bana ne, oyna.
Hayır oynamayacağım. Başka çarlar da oynayacağım. Aa, karşıda da E M Z var. Nane yedik. Nane yedik. Gelin. Gelin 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 gelin.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Gelin buraya. Edgar Baba geliyor. Hayırdır oğlum size.
Eyvah. Bir dakika Edgar baba. Edgar baba dur. Çok korkuyorum. Adamlar çok uzaktan vuruyor. O öldüm.
Hop of ya. Bir anda aralarına gireceğim onları, merak etme.
E, öldüm. Şu elmasları alayım bir dakika. Hop, hop, aldım. İki elmasım var. Tamam tamam. Girme.
Hop.
Girme girme. Dur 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 dur.
Aa, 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 geri ittiler beni.
Tamam canları az, canları az. Bekle bekle gelsinler. Şurada elmas toplayayım. Aa, biri öldü. Burada kim vardı lan? Biri öldü. Nasıl oldu?
Ya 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 bu E M Z ne kadar çok vuruyor.
Aha. Allah Allah, beş elmas var bende. Benim ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım. beş elmasım var. Beni korusanıza. Elmas alacağım.
Bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Ben de kendimi çok iyi koruyorum.
Tamam tamam biri öldü. Oo, oha, normalde E M Z bu yani tam dokuz iken bu kadar değilken benim puanım bu kadar. Bu...
Ya öldüm ya.
Öldüm öldüm öldüm.
Öldüm ya.
<gasps> Gitti bütün elmaslar gitti Moni. Hepsi gitti. Hepsi gitti.
Almaya çalışacağım, bekle.
O kadar elmas biriktirmiştim. Bitti, kaybettik ki bu oyunu.
Ya abi bu ne ya? Bu ne ya?
Bu oyunu kaybettik.
Dokunamıyorum bile.
Bu oyunu var ya öyle bir kaybettik ya. Kasacağız diye geriye kastık senin yüzünden. Ben bu çocukla var ya hiçbir şey kazanamıyorum arkadaşlar.
Aha aldım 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 aldım.
Aha, aha patladın patladın.
Aldım. Aa, alın alın alın.
Patlayamam.
Alın.
Stun attı bana.
Alın.
Stun attı bana. Bana stun attı Dynamike ya.
Ya of ya of ya.
Bitti, her şey bitti. Ya zaten şimdi on olduktan sonra geri sayım yapacaklar. Büyük bir ihtimal yetişemeyeceğiz ama patlatırsak.
Ya bu ne oğlum ya?
Moni dur, uzaktan vuracağım. Sen onlara vuramazsın. Bak bak patlattım böyle böyle böyle.
Tamam bekle bekle.
Ben de öldüm ya.
Hop öfke açtı, öfke öfke öfke.
Patlat şunları, patlat hadi. Ya sen öldün.
Ya.
Oğlum ben hayatımda bir karakteri bu kadar fullleyip de bu kadar kötü oynayan birini daha görmedim ya.
<laughs> Ya ne yapayım, yaklaşamıyorum abicim, yaklaşamıyorum.
E tamam, o yüzden bu modda böyle Edgar Medgar alacağına böyle uzaktan vuran Dynamike, E M Z gibi karakterler oynaman lazım. Bak şu an kaybettik mesela.
Ya siz de bir şey yapsaydınız, ben ne yapayım? Baksana atlayıp kaçıyorlar ya.
Abi ben... Aa, abi böyle olmaz ki arkadaşlar ya. Gitti yani, her şey gitti. Bakayım ne yapmam gerekiyor şimdi, bir bakayım şöyle. Ee, tamam bin dört yüz tamam yapabiliriz ya, yapabiliriz bak, yapabiliriz. iki üç maç daha kazanırsak yapabiliriz. iki maç ya, iki maç, başka çok bir şey değil. iki maç oynamamız lazım, kazanmamız lazım, bu kadar.
Tamam tamam, ben başka bir karakter aldım. Tank karakter aldım.
Sana güveniyorum bak, bu sefer sana güveniyorum, yapabiliriz. Ya fullleyeceğim diyorum ya, fullleyeceğim Emze'yi, hadi ya hadi ya.
Lia hazır mısın şu anda? Bindim tankıma ve gidiyorum, bak izle beni.
Tamam hazırım hazırım, hiçbir sıkıntı yok ama yani karşı takım da uzaktan vuracak.
Hadi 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 hadi.
Tamam bak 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 mahvettim bak.
Hadi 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 hadi.
Mahvettim, gördün mü bak. E M Z derler, E M Z derler.
Oo, ben de mahvettim.
Bak şimdi ben buradan gelenleri gelenleri şuradan e, şey yapacağım. Dur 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 dur. Engelledim. Tamam ultiledim. Ultiledim ultiledim ultiledim.
Hop arabayı çağırdım, arabayı çağırdım, arabayı çağırdım, arabayı çağırdım.
Şuna yakalanma. Eyvah ya eyvah, can çok az, can çok az.
Arabayı çağırdım, arabayı, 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 arabayı.
Araba ne ya?
Bak bindiğim araba.
Tamam üç beş elmasımız varmış. Güzel. Koruyun onları. Kimde o beş elmas ölmesin. Sende mi? Tamam canın az.
Evet. Aa.
Canın az git sen. Git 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 git.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Git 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 tamam git. Onların da canı az. Tamam.
Aa, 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 aa.
Tamam bir dakika. Tamam biri gitti biri gitti Moni. Tamam sen elmaslarını koru. Elmaslarını koru.
Gel lan buraya, gelin lan buraya, gelin lan buraya.
Ben senden bir şey istemiyorum sadece. Tamam kaç şundan.
Aa, hayır, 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 hayır.
Tamam güzel dojladık. Dojladık. Nereye gidiyor oğlum bu?
Hop, hop, hop.
Eyvah eyvah bir dakika El Primo bayılacak. El Primo bayılacak galiba.
Gel.
Tamam araba geldi. Tamam bir dakika arkada arkada arkada. Şu elması da aldım.
Hayır, ölüyorum.
sekiz elmas. Hayır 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 hayır. Hayır. Yapma ya yapma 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 yapma.
Ya Lia korusana beni.
Canım yok ya. Ne yapabilirim ne yapabilirim? dört elmasımız kaldı. Allah kahretsin üstüme geldi adam. Yardım edin.
Ettim, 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 ettim.
Tamam tamam. Topla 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 topla. Bir dakika. Bunu sıkıştırdık. Tamam. Şurada elmas var. Aldı, geri sayayım geri sayayım. Geri sayayım, adam bana geliyor. Beş elmasım var üstümde. Tamam kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 abi kaç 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 kaç.
Hop, kaç, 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 kaç.
Bak şimdi ben bir ben bir hainlik yapacağım. E şöyle bir sıkayım arkadan.
Kaç, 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 kaç.
Tamam. Tamam çok güzel. Biri geberdi. Şurada duracağım. Sen sakın gitme. Altı elmasım var üstünde. Altı elmas. Altı beş dört üç iki bir.
Tamam, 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 tamam. Tamam, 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 sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam kazandık kazandık. Bas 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 şunu bas bas bas. Helal be. Helal be.
Oh be, G G.
Helal sana be. G G G G Ez ez ez. Eğlenceliden çok hasar. yetmiş beş K.
G G. Yıldız oyuncu.
yetmiş beş K. yetmiş beş K.
Yıldız.
E M Z derler buna. E M Z. Şimdi kaç kupamız kaldı kazanmam gereken? Eğer altı kupa daha kazanırsam Moni bak tek istediğim altı kupa. altı kupa daha kazanırsak gücü alacağım. E M Z'yi fullleyeceğim bak. Bu kadar. Bu kadar basit. Çok basit. Yapmamız gereken şey kazanmak.
Lia hani sen çekiliş yapmıştın, onu açıklasana.
Evet. Evet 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 arkadaşlar çekilişi açıklayalım, unuttum onu. Şimdi çekilişi hemen açıklıyorum bu arada. Hop şimdi kazananımızı seçelim seçelim seçelim. Samyar diye biri kazandı. Tebrik ederim seni. Şimdi kodunu alıyorum ve hemen hemen hesap nokta com nokta tr'ye geliyorum ve senin I D'ni buraya yapıştırıyorum. Hemen şuraya şöyle hashtagle birlikte yapıştırıyorum. Hemen gönderiyorum. Gönderdim. Gönderdim. Ürün başarıyla satın alındı dedi.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Samyar'cığım. Tebrik ederim. Umarım güzel günlerde kullanırsın. Seni buradan kocaman öpüyorum. Eğer böyle çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıya açıklamaya ve yorumlara sabitlediğim linke tıklayıp hemen siteye kaydoluyorsunuz arkadaşlar.
Hemen, hemen.
Şu an hesap nokta com nokta tr'de yani sponsorumuzda deli gibi indirim var. Karne indirimleri, bayram indirimleri hepsi dolu arkadaşlar. Hem Roblox hem Brawl Stars ne oynuyorsunuz? Valorant, P U B G her şeyin her şeyin en ucuzu şu an bu sitede. Hemen benim linkimden kayıt oluyorsunuz. Çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like de atıyorsunuz. Sizi öpüyorum.
O zaman Lia gel bakalım, Poco oynuyorum.
Geldim. Geldim geldim hadi bakalım hadi bakalım. Son altı kupa, altı kupayı daha alırsam E M Z fulleniyor arkadaşlar. Mis gibi olacak.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bayılıyorum E M Z'ye. Sonra ne yapacağım biliyor musun? O bütün şeyleri var ya, aksesuarları, onları da takacağım.
O aksesuarları mı takacaksın?
Tabii. Tabii onları da full artı full yapacağım bak. Sonra da kostüm alacağım E M Z'ye. En sevdiğim.
Tamam.
Kostüm istiyorum ya. Benim hiç adam gibi kostümüm yok. Bir şeyden.
Poco, Poco kombosu, Poco.
Aa, aa bir dakika internetim gitti. İnternetim. Ha, tamam geldim geldim geldim. Sıkıntı yok, ölmemişim. Oo, herkesi patlattım bu arada. Tamam iki elmas, ikisi de bende. Aha burada biri var. Moni solda. Moni saklanıyor, ölme. Sakın ölme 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 ölme.
Aa!
Tamam tamam patla.
Oo, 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 oha, aa, yardım.
Oo, oo. Oğlum ne oldu bu? <laughs> Bu E Ne oldu oğlum?
<laughs> Yardım.
Şaşırdım. <laughs> Konuşamıyorum şaşkınlıktan. Tamam. Tamam çok güzel. Canımızı fulle. Oyda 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 oyda. Bir dakika.
Yardım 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 oğlum.
Bir dakika. Şunu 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 at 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 at. Oğlum bu ne böyle? Bu ne böyle? Bu ne böyle? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir karakter? Tamam öldürüyorum öldürüyorum. Hop tamam bana yardım etti çocuk. Güzel. yedi elmasımız var. Güzel.
Geldim. Ben de geldim.
Güzel güzel güzel.
Sıkıntı yok.
Tamam şu çocuğu patlattım. Güzel. Şu sağ, sağda biri var. Sağda çalıda. Sağda çalıda. Tamam vurdum ona. Şu elması alalım. Hop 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 hop. Bu kim ya? Bu nasıl? Ha bu bul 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 bul. Tamam elmasları aldım. Moni bende yedi elmas var bu arada.
Dikkat et dikkat et dikkat et. Geliyorum benim elmaslarım da.
yedi elmas var. Benim ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım.
Hop hop hop.
Tamam şuraya patlattım patlat. Oo. Oo. Yardım et yardım et yardım et. Moni yardım etsene.
Lia ne yaptı?
Yardım etmedin. Bir dakika öldüreceğim gel.
Ya adam A F K.
Gel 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 gel. Patlat patlat patlat. Tamam al elmasları. Al elmasları. Tamam güzel. Geri sayayım.
Tamam geri sayın.
Gel gel benimle. Burada duruyoruz şimdi.
Geri sayın. Sıkıntı yok.
Bekle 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 bekle.
Sıkıntı yok. Halledeceğiz.
Tamam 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 sıkıntı yok.
Halledeceğiz, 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 halledeceğiz.
Patlattık. Patlattık Moni. Patlattık lan internetime ne oluyor?
Hadi, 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 hadi. Al, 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 al.
Hadi yedi, altı, beş, dört, üç sakın ölme.
Al, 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 al.
Moni sakın ölme. Ay tamam patlattım. Onu da pat- kazandık. Maç bitti.
G, G.
Helal be sana. Sana helal be.
G, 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 G.
Adam gibi Poco'sun be. Poco'yu güzel oynadın. Sen de en çok alaşağı yıldız oyuncu.
<laughs>
İki maçtır yıldız oyuncu oluyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Vallahi E M Z öyle bir çar yani.
E M Z bomba gibi bir çar. Şimdi, şimdi geliyorum. Aldım bu arada galiba ödülü. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir şey açıyorum. Süper Ender. Aa, altın verdi ya. Altın ver. Ya benim niye şansım yok ya? Bana niye böyle şeyler vermiyor?
Ne oldu ki?
Ya bana güzel şeyler versin diyor. Bana ne veriyor ya? Bu arada bir dakika hemen şuna bakayım. Şu güç puanı geldi. Ya güç puanı satmıyorlar ya. Nereden bulacağım? Ben burada görevi yaptım bu arada arkadaşlar. yüz elli güç puanı geldi ama yüz elli güç puanı bir dakika. Benim yani şeyim zaten bin üç yüz küsürdü. Dur bir dakika şuradan göstereyim. E bin üç yüz yirmi idi hala bin üç yüz yirmi.
<laughs>
Ben ne anladım bu işten? Nasıl yapacağım ben bunu?
Ne bileyim Lia ya, anlamadım ki ben de.
Tamam ya bastım elması verdim ya. Fullledim ya. Tamam fullledim bastım ya.
Oley, oley.
Vallahi bütün her şeyi bastım. Elma gitti, her şeyim gitti.
Fullendi, fullendi. E M Z fullendi.
Her şeyim gitti. E M Z fullendi ama her şeyim gitti. otuz yedi elmasım kaldı sadece.
<laughs>
İnanamıyorum. Ve ve Moni ne kostüm açabildim. Ne bir bak bir tane sadece bir tane aksesuarım var. O da engelleme butonu. O da zaten geçen bir yerden çıkmıştı yani. Böyle süper ender bir öyle bir yerden çıkmıştı yani.
on birinci seviye mi şu an E M Z?
Evet on birinci seviye. Tam olarak on birinci seviye.
O zaman ben de Battle Pass'i bitirdiğim kostümle oynayacağım.
Tamam sen onunla oyna. Ben de on birinci seviye E M Z ile oynayacağım. Bu arada bu şimdi mesela bu E M Z'ye ben bir şey takmak istiyorum mesela atıyorum. Tamam eşya takmak istiyorum. Ha, bin gold lazım. Tamam o zaman yavaş yavaş bin gold'u kasacağız. Yapacak bir şey yok. Mesela bu görevleri yaptık. Ama çok az geliyor arkadaşlar. Çok az gelmiyor mu Moni? Baksana iki yüz gold geliyor ya.
Bir şey olmaz ya. Gel şöyle bir tane knockout oynayalım ya.
Hı? Gel knockout oynayalım.
Ne dersin?
Gel gel knockout aç bakayım. Son olarak bir knockout oynayalım bitirelim ya bakalım.
Açtı.
Ben bu arada E M Z'yi galiba bin kupaya kadar kasmak istiyorum arkadaşlar. Kasayım mı ne diyorsunuz? Eğer kas diyorsanız evet yorumlara yazın.
Bence çok güçlü çar.
Kas diyorsanız başlayalım. Bakın yorumlarınızı bekliyorum.
Hadi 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 hadi.
Hadi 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 dalalım dalalım dalalım.
Hadi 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 hadi.
Evet, bu bir bot yazıyor.
Hadi dalalım.
İkimizin <laughs> altında bu bir bot yazıyor.
<laughs> Benim kostümü gördün mü?
Oo, bir şey söyleyeceğim. Onun sarısını niye takmadın da bunu taktın?
En sonu buydu çünkü.
Nasıl yani? Sarısı değil miydi? Ben en son sarısı diye biliyordum.
En sonuncu seviye buydu. Ne yapayım ki?
Aa, aa bir dakika bir dakika. Bu nereye gidiyor ya?
Aa, aa bizim adam sandım onu.
Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun ha? Tamam, patlattım onu. Ben mi kaldım sadece?
Lia tek kaldın evet.
Oğlum şaka mı yapıyorsunuz? Canım çok az. Ne yaptınız ya?
Hadi hadi yaparsın, ben sana güveniyorum.
Sıkıştım. Sıkıştım. Adam beni bombalayacak ki. Beni bombaladı.
Aynı anda, aynı anda, ikisini aynı anda.
Abi adam beni nereden nereye bombalıyor?
<laughs> Bekle bekle halledeceğiz, bekle bekle.
Noob'lar öldü arkadaşlar. Prolar sağ kaldı. Noob'lar öldü işte. Bu kadar basit. Tamam bir dakika geliyorum.
Bekle halledeceğiz, bekle.
Geliyorum. Tamam şu çalıdan geçin. Arkadaşlar diğer çalıdalar galiba. Tamam. Oo, o öldüm. Öldüm. Abi bu karakter ne böyle? Bu Dynamike var ya. Bak bu arada benim Dynamike'ımın son seviyesi geldi. Yok neydi? Süper şarj mıdır? Nedir? Onu da gel. Onu mu fullesem acaba? Ne yapsam? Hadi. Hadi Moni. Adamın canı çok az. Helal. Helal. Aşağıda. Aşağıda kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Sakın girme sen o canına. Ka- sakın girme. Bak patlatır seni.
Dur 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 dur.
Ha, bizim adam öldü. Bizim adam patladı.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Patladı vallahi patladı. Hadi Moni alırsın la. Bak herkes seni izliyor şu an. Hadi yapabilirsin. O canını dolduruyor şu an.
Bekle.
Canını dolduruyor şu an. Uzaktan vuracak sana büyük bir ihtimal. O çalıda ya.
Nerede ki? Nerede ki?
O çalıda bir yerde. O çalı... Aha geldi. Aha geldi. Ne oldu oğlum?
Aa ya öyle bir şey mi var?
<laughs> Ne oldu oğlum?
Lan öyle bir şey mi var ya? Yürü git ya.
<laughs>
Mal çarı lan bu çar.
Ya gel bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Mal çarıyla oynadık ya.
Bence ne oynayalım biliyor musun? Tek çift hesaplaşma açalım. Gel.
Of ya of.
Beraber oynayalım. Gel gel. Ya sen bu Brock oynamasan, sen kendi bildiğin çar oynasan bunu niye oynuyorsun ki?
Oynuyorum, kastım ya o kadar biliyorum.
İyi tamam hadi hadi tamam gel başlat hadi başlat.
Abi bu dinamit var ya, çok saçma bir çar Lia ya. Hayatımda gördüğüm en saçma çar.
Dinamike çok çok uzaktan vuruyor. Bir de bir stun atıyor, tamam mı? Bir, iki, iki saniye falan kilitleniyorsun. Net iki saniye kilitleniyorsun.
Bekle ya, of ya.
Bak şu karşıda Piper var, gördün mü?
Evet.
O Piper o kadar güçlü ki. Belki de buradaki en güçlü çarlardan biri, bak öyle söyleyeyim sana.
Hani Edgar en güçlüsüydü?
Abi yok yok, Piper uzaktan var ya tek atıyor, tek tek. Aha geldi. Aha. Lan sıkışacağız sıkışacağız.
Bekle.
Sıkışacağız.
Baz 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 baz. Baz burada.
Baz mı? Baz. Lan internetim gitti. Tamam geliyorum. Geliyorum bir dakika, oraya gitme. Yukarıdaki adamları.
Hallediyorum hallediyorum. Şu şeyi almam lazım.
Yukarıdaki adamlar. Tamam bir dakika patlattım.
Aa!
Canı çok az. Lan ne oldu?
Zıpladım, ölüyordum az kalsın.
Ya birin çok az canla kaçtı. Gel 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 gel. Allah dinamik. Ka- bak stun yedim.
Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya.
Tamam Moni, tamam Moni, tamam Moni. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum Moni'cim. Kaçıyorum. Kaçacağım buradan, merak etme. Uzaklara doğru gideceğim.
Ölme sakın, ölme sakın ölme.
Tamam tamam yok yok yok. Ölmemeye çalışacağım ama yani öyle de bilirim yani. Şu an çok sıkıştım.
Bekle bekle, kal orada, geliyorum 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 geldim.
Çok iğrenç bir yerde sıkıştım şu an. Şuradan kaçmaya çalışacağım. Aha geldin. Aha geldin. Helal lan.
Hemen şuradan çıkmamız lazım.
Tamam tam zamanında geldim bu. Allah Allah, engelleme botu.
Ya oğlum bu ne ya?
Hadi ya abi ben, biz çok kötü yerde sıkıştık ya. Çok kötü yerde sıkıştık ve dördüncü olduk ya.
Ya yürüyün gidin ya. Bu karakteri değişiyorum. Poco oynarım daha iyi.
Değiştir şunu, değiştir şunu ya. Bu arada arkadaşlar biz kulüpte mega kumbarayı doldurduk.
Dolu bak, sonuna kadar dolu. on bir saat sonra açılacak. Bakalım ne çıkacak içinden, çok merak ediyorum. Ya bir oyun kazanalım ya. Bir tane oyun ya.
Tamam gel gel hadi.
Bir tane oyun kazanmak istiyorum. <laughs> O kadar kazandık, sonlarda kazanamadık.
Tamam halledeceğiz halledeceğiz.
Tamam gel. Bak şimdi hemen böyle yavaş yavaş, bak yavaş yavaş acele etme. Adamların arasında da ama yük biriktirelim. Burada önemli olan yük biriktirmek.
Tamam olur olur olur.
Tamam biriktir şu yükü. Lan ne oldu?
Ne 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 oldu?
Tamam tamam geldim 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 geldim. Gel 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 gel. Tamam internetim. Ya bu oyun da oluyor sadece. Normalde internetim çok iyi arkadaşlar ama bu oyunda böyle çok saçma sapan şeyler oluyor. Anlamış değilim. Tamam bunları alalım. üç yükümüz oldu. Güzel. Arkadan biri geliyor. Bir yüklü. Bir yüklü.
Bekle bekle alacağız onu alacağız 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 alacağız.
Sağda da biri var. Bir dakika. Sağda da biri var. Patlat patlat.
Gir ona gir gir gir.
Tam patlattım. Güzel.
Helal.
Aldım onun yükünü. Gel.
Tamam aşağıya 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 gel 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 gel.
Gel. Şimdi buradan yavaş yavaş gidelim. Gel gel. Sinsi sinsi yük toplaya toplaya.
Gel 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 gel.
Buralarda biri olabilir. Aa geldi. Aa tamam vurdum.
Yat lan.
Mone helal lan sana. Helal lan. Yat dedi. Yat dedi. Dört takım daha var hala. Bunun kankası da bir yerden çıkacak bu arada. Ulti açtım.
Şuna şuna şuna.
Ulti açtım. Tamam. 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 Tam teke tek kaldık.
Oo, E M Z Poco duosu.
Teke tek kaldık. Şurada. Şurada adam kaçıyor. Bunun kankası yok herhalde. Gel bakayım.
Doğacak şimdi.
Tamam kankası. Aa ben onu patlattım. Acaba o mu?
Aşağıda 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 kankası aşağıda.
Tamam bir dakika gel. Gel. Tamam patlat şunları. Patlat. Helal. Helal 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 helal.
Gel lan buraya. Oo Poco Loco.
Ka pokalaka.
Poco Loco. Nereye kaçıyorsun lan sen?
Şurada mı acaba? Nereye gitti? Aha burada.
Maldonado öyle orada.
E, buradan çıkamayacaksın.
<laughs> Hop yat bakalım.
Nasıl çıkacağım buradan? Aa, evet be. Evet be. Adamsın adamsın.
<laughs>
Bak bu oyun çok güzel. Tebrik ederim. Eğlenceliydi. Evet evet evet. Bakalım en çok hasar.
Yat bakalım.
En çok hasar bendeydi galiba. Orada bir küçük yazdı. Neyse elimize emeğimize sağlık. Güzel oldu. E M Z fullendi. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Kasacağım elmasları. Bunu komple fullleyeceğim. Bir tane de kostüm alacağım arkadaşlar. Sonra o videoda da E M Z bin kupa yapacağım. Eminim, son kararlıyım ve <laughs> kesinlikle bunu yapacağım.
Oo.
E M Z'yi çok seviyorum.
Oo.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Moni sen de geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.